Allah kızlarımı.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Yeri. En güncel kullandığımız mekan burası.
Maşallah. Ha, tebrik ediyorum ya. Çok güzel bir şey olmuş ya.
Şurası. Allah razı olsun.
Takas Bank Genel Müdürlüğü'ne yaptık. Konak, evet, Abdülhamit zamanında yapılmış bir konak.
Sayın Vekilim, şurayı da bir baktıralım. Gençler de o proje katıldı. Hayatını iyi ve daha da Imam Hatip Lisesi yerleşmiş oldu. Türkiye çapında proje İmam Hatip öğrencileri.
Çok kıymetli Önder Başkanım, değerli yönetim kurulu üyelerine ve kıymetli kızlarıma bu güzel ev sahipliği için canı gönülden teşekkür ediyorum. Milli Savunma Komisyon Başkanımız, Adıyaman Milletvekilimiz Ahmet Aydın, Önder yıllara mahzar birçok mağduriyeti ortadan kaldırmak adına 28 Şubat sürecinde ve öncesinde özellikle başörtülü kızlarımızın yurt dışına giderek eğitimlerini devam etmesini sağlamak adına Viyana'da daha çok ciddi o dönemin mağdurlarına destek oldu. İmam Hatipli öğrencilerin meslek liselerinin yollarının kesildiği bir Türkiye'den şimdi İmam Hatip Lisesi mezunu bir cumhurbaşkanına Türkiye Allah'a hamdolsun kavuşmuş vaziyette. <coughs> 28 Şubat sürecinde yaşanan, hele de Malatya'nın pilot il seçildiği dönemde başörtüsü mağduriyeti yaşayan Türkiye'den bugün vali olarak başörtülü valilerimizin atandığı bir Türkiye'ye döndük. İnsan hakları ihlallerinin ortadan kaldırıldığı, kadınlarımıza yapılan bu muamelenin insan hakkı ihlali olduğunu düşünüyorum. Bu muamelenin ortadan kaldırılmasına vesile olan Sayın Cumhurbaşkanımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Önder'e, Abdurrahman Başkan'ın 5. senesinde başkanlıkta çok tarihi bir mekanda, Karakaş Konağı'nda öğrencilerimize, evlatlarımıza hizmet veriyorlar, eğitimler veriyorlar. Rabbim emeklerinizi boşa vermesin.
Ben de Önder'e, değerli başkanıma ve yönetimine çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir ev sahipliği yaptılar. Hanım kızlarımızı gördükçe çok daha mutlu olduk tabii. Böyle enerjik bir vaziyette buranın kıymetini bilenlerden ve inşallah buradan istifade edenlerden de olacaklar. Ve en çok insanın mağdur edildiği bir dönemden bugünlere geldik. Ve biz bunu anlatınca da sanki fil tarihinden bahsediyormuşuz gibi. Hayır, daha 3-5 sene öncesine kadar bile zaman zaman sıkıntıların yaşandığı bir alandan geldik. Çok şükür bugün işte milletvekili arkadaşlarımızdan valilerimize kadar artık fırsat eşitliğinin olduğu bir döneme geldik. Ben hiç unutmam, bundan herhalde bir 8-10 sene önceydi. Dönemin Barolar Birliği Başkanı, Allah amelince rahmet eylesin, İmam Hatipli bir başbakan içime sindiremiyorum demişti Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili. O kadar zoruma gitti ki, o kadar dokundu ki. Çünkü bu ülkenin evladı, bu milletin asli bir ferdi. Sırf İmam Hatipli olduğu için dişiyle tırnağıyla bir yere gelse bile, milletin tamamı oy verse bile ama bir hazımsızlık oluşturuyordu. Bir taraftan katsayı adaletsizliği, bir taraftan o başörtülü hanım kızlarımızın üniversite kapılarında Başlarında örtüsü çekilirken o hüngür hüngür ağlaması. Bunları unutmamak lazım. Kolay gelinmedi. İşte o yüzden buraların hakkını da içini de doldurmak lazım. Hakkını da vermek lazım. Bu bilinçle hareket etmek lazım. Yani ayrıştırmadan, ötekileştirmeden hiç kimse bizim için hiçbir farkı yok hiç kimsenin birbirinden. Ama ne tür kazanımlara da sahip olduğumuzu, geçmişten bugüne ne mücadelelerle bunun olduğunu, ne bedellerin ödendiğini de genç kardeşlerimizin mutlaka bunu bilmesi lazım.